Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni transfer haberleri videosu ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Videomuza başlıyoruz. Zidane ile yollarını ayıran Real Madrid'in yeni teknik direktörü belli oldu. Real Madrid son olarak Everton'da teknik direktörlük yapan eski teknik direktörü Carlo Ancelotti ile anlaştı. Real Madrid ile dört kupası bulunan Ancelotti iki bin on dört yılında Real Madrid'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmıştı. Teknik direktörünü bulan Real Madrid'de sıra yapılacak transferlere geldi. David Alaba ile beş yıllık sözleşme imzalayan Real Madrid gelecek sezon için müthiş bir kadro kurmak istiyor. Güzel transferler yapmak isteyen Real Madrid bu transfer döneminde Haaland ve Mbappe'yi kadrosuna katmaya çalışacak. Her iki dünya yıldızını birden transfer etmek isteyen Real Madrid bütçe arayışlarına başladı. Real Madrid yönetimi istediği bütçeyi bulamazsa bu transfer döneminde Haaland ya da Mbappe'den bir ismi kadrosuna kesinlikle katmayı düşünüyor. Transferlere hızlı başlayan Barcelona, Eric Garcia ve Agüero'yu açıklamıştı. Transferlere hızlı bir şekilde devam eden İspanya ekibi Liverpool forması giyen Hollandalı yıldız Wijnaldum ile anlaştı. Wijnaldum ile üç yıllık anlaşma yapıldı. Barcelona'da bir diğer transfer ise Memphis Depay. Son iki sezondur transferlerde Barcelona ile adı geçen Depay'ın bu sezon Barcelona forması giymesi bekleniyor. İddialı bir kadro kuracak olan Barcelona iç transfere de yoğunlaştı. Barcelona ile sözleşmesi sona eren Lionel Messi ile yeniden sözleşme imzalamak isteniyor. Konu ile ilgili açıklamalarda bulunan Barcelona Başkanı Laporta, Messi Barcelona'da mutlu ve burada kalmak istiyor. Biz de onu kadromuzda görmek istiyoruz. İki tarafta görüşmeler halinde, anlaşma tamamlanırsa Messi bizimle kalmaya devam edecek dedi. Juventus'un başına geçen Allegri, Ronaldo'nun gönderilmesini istiyor. Takımı Ronaldo'suz bir oyunla çalıştırmak isteyen Allegri, Ronaldo meselesinin bir an önce belli olmasını istiyor. Bu arada Ronaldo'nun da takımdan ayrılmak istediği öğrenildi. Ronaldo'yu isteyen kulüpler arasında Manchester United ve Paris Saint-Germain var. Ronaldo eski takımı Manchester United'a mı gidecek yoksa P S G'ye mi gideceği daha net değil. Geçen sezon Juventus'tan Barcelona'ya transfer olan Pjanic tekrar Juventus'a dönmek istiyor. Barcelona'da mutsuz olan ve forma şansı bulamayan Pjanic'i Juventus'a tekrar göndermek istiyor. Dortmund'un genç dünya yıldızı Jadon Sancho İngiltere'ye dönebilir. İddialara göre Chelsea Sancho'yu istiyor. Teknik direktörü Carlo Ancelotti'yi Real Madrid'e kaptıran Everton teknik adam arayışlarına başladı. Birçok isimle görüşme halinde olan Everton'da ismi en çok öne çıkan Frank Lampard oldu. Son olarak Chelsea'yi çalıştıran Lampard kötü performansından dolayı Chelsea'den gönderilmişti. İki tarafın da görüşmeler halinde olduğu ve anlaşmalarına yakın olduğu öğrenildi. Bu yıl Şampiyonlar Ligi gruplarında yer alacak Beşiktaş kadrosuna kaliteli futbolcu katmak istiyor. Orta saha transferi için Salih Uçan ile anlaşan Beşiktaş, Galatasaray'da yarım sezon kiralık olarak oynayan Gedson Fernandes için de nabız yokluyor.
Bonservisi Benfica'da olan oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istemesi transferi kolaylaştırıyor. Forvet transferi yapmak isteyen Beşiktaş, Trabzonspor'un eski golcüsü Sörloth için de devreye girdi. Trabzonspor'da oyuncu istediği için sözleşmesinde yer alan Türkiye'ye gelirse oynayacağı yer Trabzonspor'dur maddesi transferin önündeki engellerden biri. Halil Dervişoğlu'nun da gündemine alan Beşiktaş, oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor. Bu arada Rosier'i tekrar kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş, Sporting Lizbon ile masaya oturacak. Beşiktaş'ın Rosier için Sporting'e satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. Galatasaray'da kulüp başkanı daha seçilmediği için teknik direktör Fatih Terim'in de durumu belirsiz. Yapılacak seçimlerden sonra göreve gelecek başkan transferlere başlayacak. Alparslan Öztürk ve Aytaç Kara ile anlaşan Galatasaray, seçimden sonra iki oyuncunun da transferini resmen açıklayacak. Gedson ve Etebo'nun gidişiyle orta sahada Taylan ve çoğu zaman stoperde oynayan otuz beş yaşındaki Ryan Donk kaldı. Hal böyle olunca yönetim en az iki orta saha transferi için düğmeye bastı. Aytaç Kara ile anlaşan Galatasaray, Gedson Fernandes için de görüşmeler yapıyor. Crystal Palace'ta oynayan Kouyaté de sarı kırmızıların gündeminde yer alıyor. Emre Belözoğlu ile yola devam edemeyeceğini açıklayan Fenerbahçe, teknik direktör arayışlarına başladı. Basın toplantısı yapan Ali Koç, "Emre ile devam etmek isterdik ama ilk kez teknik direktörlük yapacağı için Fenerbahçe ailesi olarak bu riski göze alamayız" dedi. Öte yandan açıklamalarda bulunan Ali Koç, Portekiz ve Alman ekolü olan bir hocayı takımın başına getireceğini söyledi. Teknik direktör konusunun haziran ayının üçüncü haftasına kadar açığa kavuşturacağını da söyledi. Ayrıca Ali Koç, bu sene takıma dört ya da beş transfer yapılacağını açıkladı. Hangi mevkiye transfer edileceğinden bahsetmeyen Ali Koç, transferlerin kampa yetiştirmeye çalışacaklarını açıkladı. Fenerbahçe'nin yapacağı transferlerde forvet bölgesine yoğunluk vermesi bekleniyor. Geçen sezon kadroda bulunan Samatta, Cisse, Thiam ve Ademi'den istediği verimi alamayan Fenerbahçe, bu oyuncularla yollarını ayırıp yerlerine daha kaliteli oyuncuları getirmek istiyor. Forvet için liste hazırlayan Fenerbahçe'nin listesinde eski golcüsü Vedat Muriç, Liverpool'da oynayan Origi ve Watford'da oynayan Danny Welbeck yer alıyor. İki forvet transferi yapacak Fenerbahçe'nin listesinde başka isimlerin de yer aldığı öğrenildi. Ayrıca Fenerbahçe orta saha transferi için Lucas Biglia ile de sona yaklaştı. Bu sezon Süper Lig'e yükselen Giresunspor Nabil Dirar'ı istiyor. Club Brugge'da kiralık olarak oynayan Nabil Dirar geri döndü. Bir diğer Süper Lig'e çıkan takım olan Adana Demirspor, Süper Lig'de uzun yıllar boyunca devam etmek istediği için iyi transferler yapmak istiyor. Balotelli'yi takıma getirmek isteyen Adana Demirspor, Balotelli'nin menajerlerinden bilgi alıyor. Transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Avrupa'da ve Süper Lig'de yapılacak transfer haberleri için kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.